Kış günlerinde ortaya çıkan diğer bir tehlike yolun sağ veya soluna kümelenmiş olan çamur veya kardır. Sol şerit şampiyonlarının bile yolun solunu terk etmelerine yol açan bu durum çoğunlukla yeterli temizlik yapılmadığı için ortaya çıkar. Temizlenmeyen tozların birikerek yağan yağmurla çamur haline dönüşmesi yine yolun aynı kesimlerinde ortaya çıkar. Yapılması gereken frende kaymaya neden olabilecek bu durumu evvelden görerek kuru ve temiz olan şeritlere geçmektir. Ayrıca dikkat edilmesi gereken diğer bir konu, tekerleklerden ikisi kaygan, diğer ikisi kuru yüzeyde gitmemelidir. Frende kaygan yüzeydeki tekerlekler kayar. Kurudakiler ise yere daha iyi tutunur. Sürücü arkadaşlar, unutulmaması gereken konu böyle bir durumda tutunan tekerleklerin yönüne doğru otonun kayma hareketinin başlamasıdır. Yani tutmayan tekerleklerin değil, tutunan tekerleklerin yönüne doğru kayma hareketi başlar.
Bu program Otosan'ın katkılarıyla gerçekleştirilmiştir.